Göktuğ'a sürprizimiz var. Annesi açsın. Sürprizi açalım. O kadar çok şey yapmışlar ki Göktuğ açılmıyor.
Şey yapmışlar.
Her yerini bantlamışlar. Eyvah, açamıyorum. Baban yardım etsin mi?
Yok, bana yardım etmesin.
Etmesin, tamam. Açalım bakalım.
Güzel.
Çıkarttık.
Kaçtı mı?
Oynayacağız, evet. Görebiliyor musun?
Ne biliyorum.
Göremiyor musun ne olduğunu? Şimdi açacağız. Ne göreceğiz ne olduğunu içinde. <laughs> Açılmıyor.
Yapmıyor.
<laughs> Evet.
Hani bana yardım edeyim mi?
Yardım et anneciğim. Açabiliyor musun?
Açamadım.
Açamadın mı?
Hmm, açamadım.
Buradan çek. Çek çek çek. Evet. Açabildin mi?
Açabildim. Bak.
Ay. Çok güzel görünüyor değil mi?
Ay hayvanlar.
Hayvanlar, evet.
Şunu açarım.
Evet, kutusunu açalım hemen.
Bak ne var.
Oley.
Hey, o bir şey oyuncak var.
Aa, bir sürü oyuncak var. Ay, oğluma bir sürü Lego gelmiş.
Güzel gelmiş.
Ay, Legolara bak.
Ay bak.
Çok güzel Legolar.
Ay çiçek geldi.
Timsah nerede? Timsah var mı acaba?
Çiçek.
Bunda ne varmış bakalım? Aha, kaplan.
Kapan.
Burada ne varmış?
Koyun.
Lama, ama koyun diyelim hadi. Al bakalım.
Mamun.
Vay. Bak.
O. Mamun.
Maymun. Evet, çok güzel. Bakalım başka hayvan var mı?
Evet.
Burada bir tane daha varmış.
Bu içeride varmış.
O da mı maymunmuş? Bunların hepsini açalım mı?
Bu işi açalım.
Tamam. Hepsini açalım. İçinde çiçekler var, çok güzel.
Çiçek var.
Evet. Bak çiçeklerin güzelliğine bak anneciğim. Çok güzel çiçekler var.
Çiçek. Çiçek çiçek var.
Hepsini açıyorum kutuyu.
Wow. Ananas.
Aa, ananas. Evet, ananas varmış.
Hayır, bu ananas değil, o ağaç.
Ay, neler var daha acaba?
Yok.
Ay.
Bütün hepsini açalım. Sonra başka bir şey daha göstereceğim sana.
Kardeşimiz.
Bunları açtıktan sonra göstereceğim. Bak ne buldum.
Oh.
Kaydırak.
Kaydırak.
Evet. Bak şimdi bunları ben buraya koyacağım. Buraya koyalım şimdilik. Bak burada nesne varmış anneciğim.
Onun biri varmış.
Evet, bunu bir açalım. Bu da oyun sürprizimiz.
Onun sürprizi mi?
Evet. Bak maymunlarımızı buraya koyacağız.
Ama buraya koyacağız.
Koyar mısın sen de?
Koyacağım.
Koyalım bakalım.
Oh, koyayım.
Goril. Çiçek de koyabiliriz buraya.
O zaman koyamayız.
Evet, maymun da koyabiliriz. Ay taktım.
Ay.
Ananası da koyabilirsin.
Evet, anası koyacağım.
Koyacak mısın? Koy bakalım. Bak burada da çok güzel parçalar var.
Bak.
Gördün mü? Bunların üzerine legoları koyarsın.
Yavaş Çıkarıp koyacağım.
Hı hı. Bak bunları koyabiliriz böyle.
Oo, orada kapamamışlar.
Bak. Aa, kaplan da mı varmış? Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Beğendin mi?
Anne bak bahçe.
Bahçe. Beğendin mi? Bahçe yapacağız biz oğlumla.
Bahçemi
Evet. Koydun mu?
koydum.
Oley! Çok güzel oldu.
Anne.
Efendim? Ne yapalım şimdi seninle? Kaydırak yapalım mı?
Bir kaydırak yaparım.
Tamam. Aa, burada ne varmış? Bak bunlar da çok güzellermiş.
Bunlar da çok güzel yani.
Beğendin mi?
Bir şey beğendim.
Hepsini beğendin mi? İyi ki almış mı annen? Ha?
İyi ki almış.
Evet. Bak kaydırağımız bu şekilde olacak anneciğim. Kaydırak göstereyim sana.
Kardan başı bitince
Bak kaydırağı buraya takacaksın.
kaydırağı çakacak mı?
Evet. Bak kaydırağı buraya takacaksın.
Annem
Sonra bak böyle kayacak.
beni kayacak mı?
Aha. Hatta bizim diğer Legomuzun bebeği var ya. Bebek de burada kayabilir böyle bak.
Kay kayamaz.
Kaymasın mı?
Bebek kalmışsın.
Tamam.
O çocuk geliyor bebek.
Aa, beğendin mi oyuncağını?
Beğendim oyuncağı.
Yeni Legolarımız çok güzelmiş değil mi? Tamam, şimdi ablaya bay bay yapalım. Arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.